Bülent abi kayıttayım.
Evet, başkan yapıştırdı. Bu sefer kaçırmıyor yalnız. İnşallah. İnşallah bu sefer ben de ona oltaların karışması pahasına da yardımcı oluyorum. Üstüne dönüyorum, üstüne dönüyorum. Balığın üstüne dönüyoruz ki şimdi rüzgarla açıyoruz. Kaçtım abi, döndüğüm halde böyle oldu bak, görüyor musun?
Güzel.
Güzel de bir kayıt oldu yalnız, onu da söyleyeyim. Çek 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 çek. O kadar.
Olay bu arkadaşlar. Bülent abi aldık balığı. <laughs> Bu sefer abi yok. Ama adam gibi yutmuştur.
Ama ben de bunun altına girdim. Nasıl yapacak?
Tamam ben kapatayım o zaman, kayıttan çıkayım.
Bağırdı be. Bağırdı. Penseyi alacak zaten de.
İriymiş bak. O kaba lüfer.
İyi ya işte benim. Asılmasından belliydi.
O kaba lüfer. Sana video çekeceğiz diye kendi avımızdan olduk yalnız başkan. Bunları yazıyorum yani alacak defterine.
Bak bak. Üç iğneyi birden şey yapmış. Bir yandan mandan göster abi. on numara.
Evet, teşekkür ederiz. Her şey için.
Nerede lan bu? Benim musun abi?